Merhaba dostlar, bugün size bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ark Survival Ascended ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyun PlayStation Plus'a bu ay özel olarak, yani bu ay ücretsiz bir şekilde oyunlarından bir tanesi. Benim de çok ilgimi çeken bir oyundu. Oyun 2023 yılında çıkmıştı. Ark Survival Evolved'ın aslında bir devam oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Ben daha önce Ark'ı hiç oynamadım. İlk defa sizlerle birlikte oynayacağım arkadaşlar. Oyun bu arada PC, PlayStation 5 ve Xbox One için çıkmıştı arkadaşlar. Ben de oyunu sizlerle birlikte ilk kez gitmiş olacağım. Hadi bakalım. Bob'un uzun masalları var, oyuna katılmak var, oyun oluştuğu var, mob listesi var. Biz oyuna katılalım, hadi bakalım. Oturumlar aranıyor diyor. Hangi oturuma girsek? Şuna girsek daha mantıklı olur. Katıl diyelim. Evet. Bakalım girebilecek miyiz? Gerekli modlar diyor. Gerekli modlarda şuna girelim bakalım. Ha. Gerekli modlarda bunu diyor. Oyun gördüğünüz gibi Türkçe arayüze sahip. Diyecek modlar diyor. Bob'un uzun masalları diyor. Ona da bakalım. Ona da bakabilir miyiz? Ya da oyun oluştur. Zorlu orta olsun. Island. Hikayeli arkadaş. Şuraya girelim bakalım. Tek oyuncu tanımamış. Tek oyuncudu. Tabii ben tek oyuncu oynayacağım için. Evet. Şimdi karakterimizi seçelim. Karakterimiz erkek yok mu ya? Heh, erkek tamam. Erkek karakterimiz var. Ya, o kadar da bir şey olmasın. Ten rengimiz şöyle yeterli herhalde. Şöyle iyidir. Evet. Tamam. Karakterin ismini de yazayım. Tamam. Bizim ten rengimiz bu olsun.
Aa, bu kız ismi. Heh, tamam, erkek. Toplam yükseklik. Ha, boyumuzun ne kadar şey var. Biraz şöyle boyumuz birazcık, evet. Çok büyük değil de şu kadar olsun, tamam. Tamam. Karakterin ismine girmiştik zaten. Tamam. Karakteri şuraya indir diyelim. Karakter listesi. Kafa. Şimdi saç rengimizi bence sarı yapalım. Sarı olarak. Şöyle sarı iyiydi bence. Evet. Saç uzunluğuna bakalım. Saç uzunluğu o kısa, orta. Kısa olsun. Gövde tamam. Tamam ya, bunu yükleyelim. Evet. Ayar olarak yükledik. Kaydet diyelim. Bir dakika. Karakterimiz şey oldu biraz ya. Yükseklik. Şöyle bir dakika, şöyle yapalım. Hı, tamam. Karakterimiz böyle olsun bizim. Yapmak diyelim. Yumurtlama falan diyor. Birinci bölge, ikinci bölge, birinci bölge. Yumurtlamak diyelim.
Are you the one I've been waiting for?
Bakalım nereye doğduk. Şöyle zıplayabiliyoruz.
Şimdi etrafta Allah. Şuradan bir dinozor geçti. Dinozor mu? Ha, atmış o. Issız bir adaya düştük. Ve bu adada şeyi envanterlerde bize bunlardan var. Bu arada arkadaşlar daha fazla ilk bakış ve daha fazla Ark Survival'ın gelmesi sırasında kalmayı unutmayın arkadaşlar. O bayağı büyük bir bayağı büyük şeymiş. Şuraya zıplayabiliyor muyuz? Yok, zıplayamıyoruz galiba. Bir dakika.
Allah, öldük. Başka doğu bölgesi varmış bir de. Oraya bir uyuyalım. Onun için şey yapmamız lazım galiba.
Allah. Korkutuyorlar beni. Bunlar suda yüzemiyorlar mı? Yok, yüzemiyorlar galiba. Neyse arkadaşlar, burada kalalım. Daha fazla ilk bakışı, daha fazla ARK Survival Ascended'ın gelmesi ilk bakışı size ve siz de arkadaşlar. Kanalda arkadaşlar ilk bakışlarına görüşürüz. Hoşçakalın.
PlayStation.